Arkadaşlar herkese hayırlı işler olsun. Kümesimiz 120'ye 240. 3 milim kalınlığında saclarımız var. Görüyorsunuz. Çit kapılı, gömmeli. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Şimdi her etrafını bir size çekeyim. Detaylı olarak görün. Ustam kapılarını açar mısın? Sistemi görüyorsunuz. İçindeki asma kilit yerlerini de bir gösterelim. Elini çek ama. Evet, kilit sistemini görüyorsunuz. Yuvarlak miller 2,5 santim kalınlığında, yani 25'lik mil dediğimiz kalın kilit sistemi. Kesinlikle hiçbir şey olmaz. Sağlamlık yönünden çok iyidir. Bu kümesimizin iç kısmı. Şurada da tarlalarımız var. Gördüğünüz gibi. Bakın buraya 9 tane tar atmışız. Havalandırma sistemimiz zaten şuradan görüyorsunuz. İçeriden tavanda deliğimiz var. Tavandan dışarıya baca sistemimiz var. Hava sirkülasyonu olsun diye. Yani içinde herhangi bir nemlenme olmasın. Şimdi diğer kapağımızı da açalım. Mesela şunu göstereyim ben size. Menteşelerimizi. Gördüğünüz menteşeler 30'luk mil menteşedir. Kalın. Çok sağlamdır. Bakın. Görüyorsunuz kilit sistemini. Kalınlığına buradan bakabilirsiniz. 25 milim. Burada da tarlarımız var. Onları da gösterelim. Şöyle. Sistemimiz bu. Kümesimiz bu. İstenen ölçüde, istenen ebatlarda her zaman yardımcı olabiliriz.
Ustam kapatalım geri kapıları. Ustam geri kilitliyor, görüyorsunuz. Ustam öbür tarafı da kilitle. Hiçbir şekilde kapı dışarıdan hiçbir kuvvet açamaz. Anahtar olmadığı sürece. Tamamen emniyetlidir. Her bir tarafı 3 milim sacdan. Gördüğünüz gibi çatıda süstür zaten. O da görünümü daha güzel olsun diye yaptığımız bir sistem. Herkese hayırlı işler.